Sesleniyor, sesleniyorlar. Bizi kurtarın diyorlar, kurtarın diyorlar. Kurtaramıyoruz, nasıl kurtaracağız abi? Nasıl kurtaracağız? <laughs> Abi sabahtan beri kimse yok ya. Hiç kimse yok ya. Kimsesiz, baksana şu duruma ya. Bak abi şu duruma bak ya. Öyle bir şey yok ya.
Yüksek sesle konuş! Bak demir vuruyor. Demir vuruyor. Şu göründüğü gibi cenaze böyle yatıyor, ölmüş, kimse kaldıran yok. Alttan da bir bayan sesi geliyor.
Kimse gelmiyor. Mahvolduk ya, mahvolduk, mahvolduk. Allah'ım yarabbim.
Abi sabahtan beri ya.
Abi sesleri duyuyoruz.
Sabahtan beri İkisi de canlı ya.
İki ses veriyor, kimse yok abi. Kimse yok. Nasıl bir deli burası ya? Nasıl bir şey burası ya? Aa, ses veriyorlar. İkisi yaşıyor ama kimse gelmiyor.
Burası yaralı sanırım. Dur, diğer tarafa geleceğim ben. Sen hareket etme çok.
Yeni çıkarttım, bir riske attım kendimi ama yapacak bir şey yok. Sesler duyduk. Zaten çocuklarımız da içeride. Ne yapacağız? Bina zaten yarıya yıkılmış. Hayatımızı riske attık ama yapacak bir şey yok. Can yani. Can sesi duyunca ne yapar bir insan? Ne afat.